Oh evet, Kaya Çene geri döndü. Asıl kötü adam yani. Durun, düşüyorum. Ben çok yüksekten düşüyorum. Oh! Aa! Oh! Hey, bana bak, sen ne bakıp duruyorsun ikinci sınıf Blazagon? Yakında bu çöplüğü ben yönetiyor olacağım. GOOJITZU kahramanlarının işini bitireceğim. <laughs>
Meteorun çarptığı gece GOOJITZU kahramanlarına dönüştük. Esnek, yumuşak, yapışkan. O zamandan beri büyüyor, evrim geçiriyor, Gu'nun gizemlerini ortaya çıkarıyoruz. Ancak nereden geldiğimizi öğrenmek için daha önce hiç kimsenin gutmediği bir yere gutmeliyiz.
GOOJITZU
GOOJITZU gücü!
Yani burası Gulapa Gu Adası mı? Çok sıcak değil mi ya?
Sıcak değil de nem çok Gu.
Bu izli mesajda aldığımız Gu ordinatlar hemen önümüzde.
Evet kahramanlar, her şeye hazırlıklı olun.
<laughs>
Kaplan gücü!
Vay canına!
Kaplan saldırısı! Blazagon'un GOOJITZU kahramanları. Yollarımızın kesişmesini bekliyordum.
Sen de kimsin böyle ya? Ve Gu'na ne oldu?
Ben Bengal ve bu da Gu güç dönüşümüydü. Beni buraya getiren haritayı ilk bulduğumda oldu. Ve haklıysam aynı güç hepinizi bekliyor. Buna layıksanız hadi.
Uzaktayken kahramanlar, yabaniler oynayacak. Yakalayın çocuklar. Gujo benim. Sadece o da değil, dünya benim. Öyle değil mi Blaza Gugu?
Kızıl Sırt'ın laboratuvarından kaçtığımdan beri Gu'nun sırlarının peşindeyim.
Ve kendi başına bu kadar ilerledin mi? Etkileyici.
Dur. Gu izli iletişim. Senden geldi. Bizi sen buraya getirdin.
Bingo! Gu Yame Tapınağı ile tek başına karşılaşmak istemedim. Kafa kafaya vermemiz gerekiyor.
Aynen öyle kanka. Bu yer sanki turbo ürkütücü.
Ve Gubi tuzaklarıyla dolu. Yani dikkatli ol.
Ha, bunun iyi bir klik olması mümkün mü?
Koşun! Tutunun!
Üzgünüm çocuklar. Söz veriyorum daha dikkatli. Fugu!
Yine koşun!
Çıkmaz sokak. Kötü, çok kötü.
Gu'nuz sizi karşıya geçirir. Bakın.
Bazen yumuşak olmanın faydası oluyor. Tamam, artık dikkatli olacağım.
Gerek yok. Tuzakları geçtik. Bulmacaya ulaştık.
Kusursuz bir plan. Şimdi tek ihtiyacım kusursuz bir ortak yapmak.
Işıkları kim kapattı? <laughs> Aa, gök evine bayılırım.
Bulmaca mı demiştin? Ne yapacağız?
Çok fazla bir bilgi yok. Tek ipucumuz şu. Bul parlayanı.
Sana ait olanı. Bu yeri de okumuştum ben.
<laughs> Dostum. Aa, köpek balığı takım yıldızı. Bu parlayan bana ait.
Panter.
Lakerta, kertenkele.
Draco, ejderha.
Bu olamaz. Bu gerçek mi? Gurora Gurealis.
Gurora Gurealis.
Gurora Gurealis mi? Olamaz. Gurora Gurealis de ne?
Efsaneler en üstün Gu evrimlerinden birini tetiklediğini söyler.
Heh, buna layıksanız Gu'yla bir olmanız gerek.
Durun. Spagu kitabında bununla ilgili bir rap var. Gurora Gurealis, kadehten bir iksir gibi. Göklerde dikili, ormanda gece vakti.
Kendime not. Blazagon'un rap yapmasını dinleyi yapılacak listemden çıkar. Oo, neler oluyor?
GOOJITZU!
Goojitzu güç artışı.
Güç artışı!
Bu yeni.
Bu çok etkileyiciydi, öyle değil mi? Şimdi ne var?
Şimdi yeni güçlerimizi sınamak için tapınağa.
Tsunami vuruşu!
Tirano darbesi.
Cryo buz patlaması.
Kaplan vuruşu.
Volkan yumruğu.
Aa, Goo dönüşümü güç artışı. 5 yıldız kardeşim.
Hareketler şahaneydi. Bu Goo dönüşüm güç artışıyla neredeyse beni bile yenebilirsiniz.
Gujo'dan gelen dünya çapında bir yayın.
Hey! O Fangalanga Ding Dong Gujo'muzda ne yapıyor?
Dünya halkı rol yapmayı bırakıp artık kontrolün bizde olduğunu kabul etmenin vakti geldi. Bakın, benim türüm evrendeki en büyük gücü istemedi ama ona sahip olduk ve sadece yabanilerden de söz etmiyorum ha. Öyle değil mi Blazagon?
Gu'nun efendileri bir araya geldi ve her yere Egumen olacağız.
Üstü kapalı mesajı anlamadıysanız artık hepiniz kölesiniz.
<laughs>
Oo, ben diğer Blazagon'um. Ben diğer diğer Blazagon'um. Sihir yaptık ve bütün Gu çoklu evreni bozduk.
Çok mu erken oldu?
Çok geç. Kaya çene ve yalanları için çok geç. GOOJITZU kahramanları, kendi Gujo'muza saldırı planlamamız gerekecek. Goojitzu!
GOOJITZU gücü!
Kaya çene, iğrenç gu'larını evimden uzaklaştır hemen ve 3. sınıf taklitçini de yanında götür.
Sen kendi kuzeninle böyle mi konuşuyorsun ha? Onu hayvanat bahçesindeki eski kafesinde buldum. Hemen hızlı bir deguşayım ve işte burada. Blazagongu.2.gu0. Onlara gerçek yüzünü göster evcil hayvan. Karşınızda Yozlaş Tagon. Sen bile seni yenecek kadar güçlü değilsin. Yabaniler saldırın!
Yozdaş Tagon benim. Lava gücü artışı. Tirano güç artışı.
Cryo gücü artışı!
Ah! Ah!
Oh!
Elektrik fırtınası.
Volkan yumruğu! Birbirimize tam dengiz. Onu yenemiyorum ama siz yenebilirsiniz. Bu güç artışlarınızla.
Guya! Sahte Blazagon'un işi Gudik. Tsunami vuruşu.
Cryo buz patlaması.
Kaplan vuruşu.
Tirano darbesi. Ha, evet! İşte bu!
Ya!
Siz çok kötüsünüz ama siz her şeyi berbat ediyorsunuz.
Gu dostum, arkanı tekmelemek efsaneydi.
Evet, orada biraz fazla eğleniyor gibi görünüyordunuz. <laughs> GOOJITZU kahramanları! GOOJITZU gücü!
Hızlı mısın? Güçlü müsün? Korkusuz musun? Seri, başıboş, havasız mısın?
Evet, o altı şeyden tam beşiyim.
Öyleyse yeni Gu şehri sokak yarışı Grand Prix'sini kazanmak için gerekenlere sahip olabilirsin.
Bana tamamen doyacaklar.